Amfibi Harekat maçtan galip ayrıldı.
Kaptan.
Kaptan Murat'la birlikteyiz.
Çelik yumruklar.
Murat, on golle gelen galibiyet vardı. Ee, bize maçı yorumlar mısın?
Biz on bir saydık ama on olsun. Çok güzel bir maçtı. Rakibi yine tebrik ediyoruz. Centilmence gerçekten güzel bir maçtı. Onlara gelecek maçlarda başarılar diliyoruz. Bize gelince artık iyi olduğumuza inanıyoruz. İyi maçlar çıkartıyoruz. Golleri de atmaya başladık tekrar. Çok iyi gidiyoruz. Hedefimiz hiç değişmedi, liderlik. Hep daha iyi olacağız. Totemleri de kırdık. Bundan sonra hep galibiyet. Harekat hiç durmayacak. Harekat başladı artık. Herkes bizden korksun.
Hareket başladı, devam diyoruz.
Harekata devam. Doktorum yine sana.
Evet, evet Cesur, senden de alalım bir iki kelime.
Maç çok güzeldi. Rakip takım biraz motive olamadı maça sanırım. Biraz motivasyonu eksik. Bunları ileriki maçlarda tamamlarlar. Gerçekten çok iyi bir rakip. Son dakikaya kadar maçı bırakmadılar. Gelmeyen oyuncumuz Mustafa'ya buradan çok selamlar. O olmadan da bazı şeyleri başarıyoruz. Keşke olsaydı, galibiyete tanık olsaydı. Ama yapacak bir şey yok. Biraz sakatlandık, vakatlandık. İyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. Hedefimiz her zaman üst sıralar. Daha güçlü rakiplerle karşılaşacağımızı umuyorum. Her türlü harekata devam.
Evet Cesur, bundan sonraki maçta başarılar. İyi akşamlar.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ ol.
Abi soğuk.